Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün yeni bir deneyim yaşayacağız. Ne yapacağız? Birincisi hareketli bir video çekeceğiz. Yani ben burada yemeklerle uğraşırken kameraman arkadaşımız da gelecek. Tabii ki de yani kameraman dediğim eşim. Gelecek ve beni yakından çekecek. Tabii bunun öncesinde geçen günlerde bir deprem yaşadık. Bundan dolayı korkan veya korkmayan, endişelen herkese geçmiş olsun. Tüm İstanbullulara geçmiş olsun arkadaşlar. Biz de ailece otoparkımızın -2. katında yakalandık ve hemen arabayla gaza basıp kaçtık. Yapacak bir şey yok. Deprem oldu mu kaçacaksın abi. Şimdi bugün ne mi yapıyoruz? Bugün Karadeniz usulü karides yapıyoruz. Hem de soğanlı, kapya biberli, yeşil biberli. Ve arkadaşımız Olaf bize bugün eşlik edecek. Hep beraber şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Geliyor musun usta? Evet. Şimdi ben karidesleri suda beklettim. Bir dedim ki çözülsün. Ondan sonra bu çözümden sonra ne yapacağız? Şöyle bir suyunu dökelim. Beklettiğimiz karidesleri. Bakalım çözülmüşler mi? Tabii karidesleri güveçte yapacağımız için evet birazcık daha buzlu halleri var kimisinin. Ama kimisinin de yok. Bu arada karides ilk defa elim karidese değiyor arkadaşlar. Çok yumuş yumuşmuş.
Hı.
Yerken güzeldi. Bakalım.
Yalnız acayip kokuyor.
Evet evet çok kokuyor değil mi?
Çok kokuyor.
Deniz ürünü olduğu için arkadaşlar inanılmaz bir kokusu var. Bilerek de jumbo karides aldım. Zaten bundan en fazla herhalde iki şey çıkardı. Güveç çıkardı. Zaten demiş ki bol suyla demiş temizleyin demiş. Evet. Biraz daha böyle kokarsa yapmaktan vazgeçeceğim. Yani bu balık kokusuna nedense hiç gelemiyorum. Yani balığı yemekte varım ama kokusunda yokum arkadaşlar. Evet, karideslerimiz burada beklesin. Biz asıl işleye geçelim. Kapya biberleri ve soğanımızı doğramaya. Neyle başlıyorduk hatırlıyor musun?
Önce süslü bir tencere alalım istersen. Sıvı yağ koyalım, kızmaya başlasın.
Süslü bir tencere. Yanlış bir tencere almayayım da. Elime ilk gelen tencereyi alıyorum. Evet. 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 Tadadadan. Zeytinyağı mı dökeceğiz peki ona?
Yok yok, kokar bence sıvı yağ.
Ne? Sıvı yağ mı?
Göz kararı mı koyuyoruz bunu?
Aynen.
Yağ kızmaya başlayacak da ben yetiştirebilecek miyim soğan doğrarken? Sanırım ilk etapta soğan doğrayacağım ben. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Güven aşçı şöyle demişti. Dünyaca ünlü bir aşçı. Ağzına bunu koyarsan gözlerin yaşarmaz. Bu deneyimi de yapalım mı?
Yapalım.
Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ağzımda kaşıkla soğanı kestim. İlk etabını ve gözüm hiç yaşarmadı. Devam ediyorum.
İşe yarıyor herhalde.
Hı hı.
Değil mi ufaktan?
Yok, hiç boka yaramamış. <laughs> Gözlerim resmen yaşardı ya. Böyle bir şey olamaz.
Su da dener misin su?
Bu işler üçkağıtçı işi neymiş su?
Ağzına bir böyle dolusu soğuk su yanaklarına dolduracağım.
He. Hı.
O işe yarıyormuş.
Soğuk suyu ağzımda tuttuktan sonra hiçbir şekilde gözlerim yanmadı.
Çok iyi.
Soğuk su sanki daha doğru gibi geldi bana. Şimdi ilk önce o zaman bu kadar soğan yeter herhalde. Arkadaşlar bir adet kapya biber, bir adet de yeşil biberimiz var. Çekirdeklerini boşaltalım. Kızarken ki zaten soğanlarımız da kaynamaya başlayacak. Bunları da bir an önce yetiştirmem lazım. O yüzden hemen bu çöpü de döküp geliyorum. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yakın zamanda bir deprem yaşadığımız için size <laughs> depremle alakalı olan anımızı anlatacağım. 23 Nisan olduğu için, güzel çocuklarımızın Ulusal Egemenlik Bayramı olduğu için biz de dedik ki ailece çıkalım. Sonra sevgili eşim dedi ki ben dedi üstümü değiştireyim, oradan da AVM'ye geçeriz dedi. Biz tabii eve geldik. Tam arabayı park edecektim ki o sırada eşim inmişti, asansöre doğru gidiyordu. Abi ben bir baktım araba sallanmaya başladı. Tabii şimdi aklıma hiç deprem gelmedi. Ben neyden korktum? Yani Allah korusun dedim ki ya bir köpeği eziyorum şu anda ya da bir insanı eziyorum. Gerçekten çok korktum. Tam onu idrak etmeye çalışırken sağımdaki arabayı gördüm. O da sallanıyor. O sırada eşimin <laughs> kapıyı kırarak bir çıkışı var. Deprem oluyor kaçın diye. Dedim ki ben arabadayım, arabaya gel öyle kaçalım. Tabii o da hemen birkaç saniye içinde üstündeki şoku atlattı ve arabaya geldi. Arabaya binip kaçtık. Sonra tabii malum her yer artık trafik oldu. Ailelerimize gitmeye çalışıyoruz. Babamları aradım. Babam da şeyden çıkmış, camdan çıkmış. Birinci taşındıkları yer şimdi birinci katta bir yer. Tabii camı açana kadar bayağı bir uğraşmış ama ondan sonrasında çorap morap hiç ayakkabı giymeden camdan kaçmış. Annem de kedi alıp kaçmış. Sağ olsun annem bayağı bir beklemiş yani. Evet, bu arada Soğanlarımız. Bu kelime nasıl ya? Karamelize mi?
Karamelize oluyor.
Karamelize oluyor şu anda. Bayağı bir oluyor hem de. Evet arkadaşlar, biz bir akşam da arabada uyuduk ne olur ne olmaz diye. Yani riske atamadık. Yapacak bir şey yok. Artık insanın psikolojisine işlemiş bir şey bu korku. Deprem yaşandı. Üzücü olaylar da yaşadık geçen yıllarda. Bundan dolayı biz de kaçtık, arabada uyuduk. Ve kalanını atıyorum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Nasıl kızdı, nasıl kızdı. Deniz Batuhan size hemen anlatsın.
Çok iyi gözüküyor yani.
Değil mi? Şimdi birazdan buna karidesleri de atacağız. Karides öncesi vallahi yumurtayı buna bir kırasım geldi. Geldi.
<laughs>
Karideslerimizi ekliyoruz. Bu arada karidesler çok yumuşak arkadaşlar. Benim çok alışmış olduğum bir şey değil. O yüzden bu belki ilk ve son karides yemeğim de olabilir. Kimisi aslında şey de yapıyor. Ya ıstakoz yapıp şöyle hani, evet suratımı gerçekten çek. Istakozu yiyebilene ben hayret ediyorum ya. Hani gerçekten yorumlarda bunu paylaşsınlar. Istakoz yiyebilen varsa lütfen açıklasın nasıl yediğini. Yani evet, belki hepimiz bir Bülent Ersoy değiliz ama nasıl yiyoruz abi ya? Karidesleri güvecimizi alacağız. Birazcık güveçte de harlandıktan sonra üstüne çok güzel bir ne yapacağız? Kaşar rendelemesini yapacağız. Evet. İçine atıyorum ama tabii fırında ilk önce ne yapmış oluyor? Biraz ısınmış oluyor. Kaç derecede pişireceğimizi bilmiyorum ama şu an 150'de bir tık daha hatta şöyle aldım.
Hadi bunu birlikte yapalım.
Hadi bakalım. Haydi bismillah. Bir 10 dakika pişsin. 10 dakika sonra. Arkadaşlar şimdi karidesi güveçten çıkardık. Bir yakın alır mısın? Bak ne güzel üstü pişmiş. Ama biz buna ne yapacağız biliyor musunuz? Tarifte yazmayan ama bizim kendi fikrimizce uygulayacağımız çok güzel bir tereyağı koyacağız şöyle. Bunun da tabii ben bunu becerebilirsem üstüne kaşarı tamamen serpeceğiz ve kaşarın tamamını burayı kapatacağız. Of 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 of. Avşan ben sana ne diyorum? Bu güzel olacak diyorum. Yolculuğa çıkartıyoruz ve sanırım bir 5 dakika sonra Tadımda buluşuyoruz. Karidesimiz pişti ve bizden kapanmayı bekliyor. Şimdi onu bir alalım şöyle. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Kaşarı bayağı erimiş. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı da sıcak şu anda.
Çok iyi gözüküyor, değil mi?
Uf. Bambaşka bir hale gelmiş, öyle söyleyeyim. Şurada çok güzel bir vintage tabağımız var. Evet arkadaşlar. Güveçimizi bu tabağa aldık. Birazcık şöyle bir soğumasını bekleyeceğiz. O kaşarın altı çok iyi. Vay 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 vay. Bir şey söyleyeyim mi? Yağ inanılmaz bir renk katmış bu işe. Bak kaşara bak nasıl uzuyor. Evet, şimdi bunu çevireceğim ama şey düşecek mi karidesler onu bilemedim. Hı, düşmediler. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Tabii onların yaptığı daha farklı ama bu da çok iyi. Sadece bir tık daha belki çıtır çıtır kızartabilirmişiz. Anladım şimdi orada yapılan işi. Ve tereyağı erittiğimiz için inanılmaz güzel olmuş. Tadı, kaşarı, her şey yerinde. Bu tarifi deneyebilirsiniz. Baştan sona zaten beraber yaptık. Yakın çekim yaptık ve süper yaptık. Fakat ne söylemeyi unuttuk? Bizi takip etmeyi, bildirimleri açmayı, dedenize, nenenize söylemeyi unutmayın ve takipte kalın. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.